Sizlerle yine Brawl Stars oynuyorum.
Ama Nisa kendine yanına gitse
Arkadaşlar Çağdaş isteği kaybetti.
beş
Yine de boş verin arkadaşlar. Biz görevdeyiz.
Sene
Bunu tek mi yapayım ben, çift yapayım. Kardeşim yanımda arkadaşlar. Annemler ses dolayı özür dilerim. Hangisini yapayım onu sen göster.
Elinin ekmeğini yiyorsun.
Tek
Abi tek yapma, tek yapma.
Çok önemli.
Şey olur. Ölürsün de görev gider.
çift.
Kaynımız bir arabayı verdi bize bu sene.
Evet arkadaşlar. Bununla geç.
Sarımsak
Ya yine yaparım arkadaşlar.
Bir sürü çoluk çocuğu da
Bak ne oldu?
Nisa top patlarsa Nisa bizi alacak. Top patlarsa bizi almalısın. Yoksa oynayamayacaksın.
Aa, Çağdaş öldü.
Arkadaşlar öldü.
Anlamıyorsun işine de. Ben
Aa, Çağdaş.
Çıktın Çağdaş.
şimdi gidip onu buraya kilitleyeceğim. Sen özgürce yaşa.
Çağdaş demişim ya.
Olur mu? Tamam. Harekete bak.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir daha yap annen görsün anneciğim.
Yine de çıkartalım.
Parmağı yap.
Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone, like atmayı da.
Like atmayı da.
on sekiz abone olmuşum arkadaşlar.
Onlar da
Bugün de size çok teşekkür ederim arkadaşlar.
bilmem ne.
Ee, sizden daha da çok yorum bekliyorum ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bulaşık var diyor.
Bundan da dolayı arkadaşlar abone olun.
Nasıl göreyim abi ya şuraya.
Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar.
Bizimkini yiyeceğiz. Eve gelmesinde mi şey Derelere günah Şeyde yapıyor.
Abi annemin telefonunda kanalımızın adı neydi?
Sen okudun mu?
Arkadaşlar evet. Hesaplaşma arkadaşlar.
Hesaplaşmaya geldik.
Şimdi kesin yaparsın.
Herkesi yendik.
Anlamıyorum ben hani. Aslında istiyorum da. Çünkü yetenek işi biraz da tabii hani küçükten beyin algılayacak onu.
Arkadaşlar abim fısıldıyor bana. Ben şimdi
Aynen. Benim her şey kalmıyor.
Olacaksın.
Ama Zülfü Livaneli'nin o kitabını satır satır anlatırım. Bu üç kitabını okudum. Diğerlerini öyle Leyla'nın hayatı var. O pek ben hiç şey sevmedim ama okudum onu.
Öldürdük arkadaşlar.
Öyle hani güzel biten bir ama Kardeşim çok aşiret dinleyiciydi.
dokuza. Birinci olduk arkadaşlar.
İki maç kazandığında beş yüz beş yüz değil mi Berat?
O sende var mıdır?
Arkadaşlar burada hani çok oluyor ya arkadaşlar.
Ben istiyorum ben de okumayı.
Ee, bir dakika şu ödüllere geçelim.
Şimdi bu ara okuyamıyorum. Yok annenin kitabı var mı?
Arkadaşlar ben şimdi kaç tane gelecek?
E okuyayım ben.
yirmi.
Burada arkadaşlar bonus büyük kutu var ya, Brawl Pass'a tamamladığında her beş yüz jeton içinde bir video kutu kazanırsın.
Ahmet babam gelmeden tamam ben bu kadar.
P U B G oynamıyorum anne. Evet arkadaşlar.
Vallahi telefonu hiç
Bu bonus büyük kutuda olmadan olmadan adamlar olmadan arkadaşlar. Bu mesela arkadaşlar kupayalı olmadan kupayalı tabi almıyorsun arkadaşlar ama bu El Primo, Rico, Darley, Carl bunlar gelebilir arkadaşlar. Bonus büyük kutuya gelmeden Jesse, Piper, Pearl, Frank, Bibi, B, Nani, Tara. Gene Mix, mister P, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy, Gale, F.
Oy löpi pupi neymiş bu?
Bilmiyor arkadaşlar. Bende bu Gale vardı. Ben sildim oyunu arkadaşlar. Bu Brawl Pass'tan aldım. Brawl Pass'tan aldım arkadaşlar.
Hepinizin annem ellerinden öpüyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Annemden ötürü de çok özür dilerim.
Öyle öyle.